Bir düşünün. Elinizde bir kitap var. Sadece bir kitap değil, insanlığın kaderine yön vermiş, toplumları değiştirmiş, milyonlarca insanın hayatını dönüştürmüş bir rehber ve o kitap size Rabbimizin mesajı olarak gönderilmiş. Peki ya bu mesajı tam anlamıyla anlayabiliyor muyuz? Yoksa sadece okuyor muyuz? Bugün, Kur'an-ı Kerim ve hadislerin hayatımızdaki yerini, önemini ve bu ilahi kaynakların bize sunduğu gerçekleri konuşacağız. Eğer bu videoyu izliyorsanız bilin ki, belki de hayatınızı değiştirecek bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kur'an-ı Kerim, İslam inancının temel kaynağıdır. Allah tarafından Cebrail aracılığıyla Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme 23 yıl boyunca parça parça indirilmiştir. Kur'an kelimesi, okumak anlamına gelen karaya kökünden gelir. Kur'an demek, okunan demektir. Çünkü bu kitap sadece okunmak için değil, hayatımızı düzenlemek ve doğru yolu bulmamız için indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim, 114 sure, 6236 ayettir. Mekki ve Medeni sureler. Mekke'de indirilen sureler daha çok iman ve ahiret üzerine yoğunlaşırken, Medine'de indirilen surelerde toplumsal düzen ve ibadet kuralları ağırlıktadır. İndirildiği dönemde Arap toplumu şiir ve hitabet sanatında zirvedeydi. Kur'an onların en iyi oldukları alanda bile aciz kalmalarına neden oldu. Kur'an mucizesi, hem edebi anlamda, hem bilimsel işaretleriyle, hem de insan psikolojisine hitap eden yönleriyle benzersizdir. Bir zamanlar Kur'an'ı sadece mezarlıklarda, ölülerin arkasından okunan bir kitap sanan biri vardı. Ta ki Kur'an'da şu ayeti duyana kadar. Bu Kur'an, diri olanları uyarmak için indirilmiştir. Yasin Suresi, 70. ayet. O gün onun hayatı değişti. Çünkü Kur'an, yaşayanlara sesleniyordu. Peki Kur'an bize ne anlatıyor? Sadece ibadetleri mi? Hayır. Kur'an hayatın tamamını kuşatan bir rehberdir. İman esasları anlatılır. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kadere iman. İbadetlerin temel kuralları öğretilir. Namaz, oruç, zekat, hac gibi farz ibadetlerin temelleri. Ahlak kuralları belirlenir. Anne babaya saygı, yetimlere merhamet, adaletli olmak, yalan söylememek. Aile hayatı, ticaret, hukuk, adalet, merhamet gibi sosyal hayatın her alanı düzenlenir. Geçmiş kavimlerin ibretlik kıssaları anlatılır. Hz. Nuh, Hz. Musa, Firavun, Lut kavmi gibi kıssalar. Kıyamet günü, ahiret hayatı detaylı şekilde tasvir edilir. Bu Kur'an, insanları en doğru ve en sağlam yola iletir. İsra Suresi 9. ayet. NASA'dan bir bilim adamı Kur'an'ın 1400 yıl önce söylediği şu ayeti görünce hayret eder. Göğü biz kudretimizle bina ettik ve muhakkak biz onu genişletmekteyiz. Zariyat Suresi 47. 47. ayet. Evrendeki genişleme ancak 20. yüzyılda bilimsel olarak keşfedilmişti. Oysa Kur'an bunu asırlar öncesinde haber vermişti. Başka bir örnek.
İnsanı bir alaktan yarattı. Alak suresi 2. ayet. Alak kelimesi embriyolojik olarak döllenmiş yumurtanın rahme tutunmuş haline tam anlamıyla uyar. Modern embriyoloji 20. yüzyılda bunu keşfetti. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Hadisler ise Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözleri, fiilleri ve onayladığı şeylerdir. Kur'an temel mesajdır. Hadisler ise bu mesajın hayata nasıl geçirileceğini gösteren uygulama örnekleridir. Hadisler olmasaydı namazın kaç rekat olduğu bilinmezdi. Oruçta hangi durumların orucu bozduğu öğrenilemezdi. Zekat miktarları belirlenemezdi. Hac ibadetinin nasıl yapılacağı bilinmezdi. Kur'an bize namaz kılın der. Ama nasıl kılınacağını hadisler öğretir. Peygamberimizin uyarısı. Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim. Bir adam peygamberimize geldi ve dedi ki, Ya Resulallah, Allah'ın kitabı bana yeter. Peygamberimiz şöyle cevap verdi. Ben de ancak onun gibisiyim. Allah kitabında namaz kılın dedi. Ben de nasıl kılacağınızı öğrettim. Kur'an ve hadis birbirinden ayrılamaz. Hadislerin türleri. Sahih hadis, güvenilir senetle gelen, doğru kabul edilen hadis. Hasen hadis, sahih kadar güçlü olmasa da kabul edilen hadis. Zayıf hadis, rivayet zinciri tam güvenilir olmayan hadis. Ne yazık ki birçoğumuz Kur'an'ı sadece Arapçasından okumakla yetiniyoruz. Anlamını bilmeden, üzerinde düşünmeden. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üzerinde kilitler mi var? Muhammed Suresi 24. Ayet. Kur'an'ı anlamanın faydaları. Hayatın anlamını kavrarız. İmanımız güçlenir. Doğru yanlış arasındaki farkı net görürüz. Hayata umut ve moral katar. Allah'ın bizden ne istediğini tam anlamıyla öğrenmiş oluruz. Düşünün ki elinize GPS alıyorsunuz ama dili Japonca. Sizi doğru yere götürebilir mi? Hayır. İşte Kur'an da hayatın navigasyonudur. Onu anlamazsak yanlış yola saparız. Hadisleri okumak demek, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya nasıl baktığını öğrenmek demektir. Onun bakışıyla dünyaya bakabilmek, imanımızı güçlendirir. Hadisleri anlamak, Kur'an'ı daha iyi anlamak için de gereklidir. Bir adam peygamberimizden tavsiye ister. Bana kısaca öğüt ver. Peygamber Efendimiz buyurur. Öfke tutkusuna kapılma. Bu kısa söz bile bir ömür boyunca bize yol gösterebilir. Bugün kendimize şu soruyu soralım. Kur'an bizim hayatımızda ne kadar yer tutuyor? Kur'an ve hadisler sadece kitaplıklarımızda tozlanacak kitaplar mı? Yoksa yolumuzu aydınlatan birer rehber mi?
Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün çağrısına icabet edin. Enfal Suresi 24. Ayet. Haydi bugün bir karar alalım. Kur'an'ı anlamaya başla. Peygamberimizin sözlerini hayatına taşı. Ve unutma, bu dünya bir imtihan, Kur'an ve hadisler de o imtihanın cevap anahtarıdır. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.